Evet arkadaşlar, tavus kuşun e, asaletini görüyorsunuz değil mi? Bir de tüyüsü kabarsa var ya ne güzel olur değil mi? Tüyünü kabart bakayım. Çok güzel poz vermiş. Bunlar da e, şey e, siz söyleyin. Dolmabahçe Sarayı'nın hayvanları, kümes hayvanları arkadaşlar. İndi. Orada da bir sürü var. Buralarda. Evet, padişahlar buradan taze yumurta, taze et, hayvansal olarak yani ihtiyaçlarını buradan görüyor demek ki. Günlük her cinsten her şekilde hayvan var burada. Görüyorsunuz. Farklı bir tavuk. Deniz horozu çok var. Şurası olduğu gibi denizli. Şu da tavuğu kovalıyor arkadaşlar. Evet. Burada da deniz horozlarını görüyorsunuz. Havuz var burada. Aa, evet. Şunun adı ne? Abi bu hayvanların adı ne ya dayı? Şunların. Ha, İran tavuğuymuş arkadaşlar bunlar. Ama sürü halinde geziyorlar devamlı. Güzel bir havuz. Burada da horozları görüyorsunuz. Padişahlar buradan işte yumurtasını, hayvanını, canı çekti hayvanları buradan kestirtiyorlar ya da yumurtasını alıyorlar, yiyorlar. Yani öğrenciler geldi. Neyse hadi selamünaleyküm diyorum.